Kıymetli kardeşlerim, bir gün yaşlı bir teyzemiz ilim sahibi bir büyüğümüzün yoluna düşmüş, kapısına dayanmış, evladım demiş. Ben kendi çocuğumdan sana şikayet edeceğim, gelinimden şikayetçiyim, torunlarımdan şikayetçiyim. Evladım, evde tartışma bitmiyor. Evde huzursuzluk o kadar fazla ki her gün tartışma, her gün tartışma, canımdan bezdim evladım diye kendi halinden biraz söz etmiş. Canı yanmış, ciğeri yanmış bir annemiz. Demiş ki evladım sen ilim sahibi bir kişisin. Öyle duydum, buralarda namın çok sayılıyor. Senden isteğim, istirhamım. Bana bir muska yaz, evimize huzur olsun, evimize neşe olsun. O muska sayesinde biz de sıkıntıdan kurtulalım. Ne anlasa çare etmeyeceğini anlayan o büyük ilim sahibi zat ne yapsın, almış eline bir şeyle karalamış ve şöyle de katlamaya başlamış, katlamış, katlamış, üçgen haline getirmiş ve demiş ki teyzem demiş, bunun bir kullanma kılavuzu vardır. Hani bunu bilirsiniz, tüccarlar bu işin tüccarlığını yapanlar, din tüccarları, Allah onların eline düşürmesin, bilirler. Böyle üçgen yaptığımı işte muska oldu derler. Demiş bu muskanın bir kullanma kılavuzu var. Bunu ne zaman bir tartışma çıktı alacaksın, dilinin altına koyacaksın. Tartışma bitene kadar çıkarmayacaksın. Sonra bana durumu izah edersin, gelirsin bana anlatırsın diye o teyzemizi yolcu etmiş, göndermiş. Birkaç zaman sonra teyzemiz tekrardan olanları anlatmak için o ilim sahibi kişinin kapısına gelmiş. İçeri buyur etmişler, oturmuş, evladım senin bu muska ne kadar keskin bir muskaymış. Bütün tartışmalarımızı anında bitiriverdi. Allah senden razı olsun, mekanını cennet etsin evladım. Bunun üzerine o büyük zat demiş ki, annem demiş, senin konuşmalarından ben anladım ki senin sıkıntın senin dilindedir. O dilini durdursun diye bir şeyler karalamıştım ama esasında o muskada değil hikmet, senin o dilini tutmandadır hikmet. O dilini tuttun, sıkıntı bitti anneciğim. Mesele senin dilinde. Bu noktadan baktığımızda Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Muaz'a yapmış olduğu nasihat aklımıza geliyor. Muaz'a karşı Peygamberimiz dilini tutmuş ve göstermiş. Ey Muaz, dilini tut Muaz demiş, dilini tut.
Diline sahip çık Muaz. Yemen'e vali tayin ettiği Muaz'a söylediği söze bakınız. Dilini tut diyordu. Muaz şaşırmış. Ya Resulallah, e inne lemuâkhazûne bi elsinetina. Ey Allah'ın Resulü demiş. Biz dillerimizden dolayı da hesaba tabi mi tutulacağız? Bu dillerimizin söylediklerinden de mi ya Resulallah hesap vereceğiz? Bunun üzerine Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, ey Muaz, insanları yüzü koyun cehenneme sevk eden şey dillerinden başka nedir ki diyor. Dilleri değil de nedir ki? Yüzü koyun insanlar cehenneme giderler. Başka bir hadisinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Eyyul muslimine efdal, hangi Müslüman daha faziletlidir diye sormuş. Cevaben biz bilmeyiz demişler. Efendimiz alemlerin sultanı cevap veriyor. Men selimel muslimune min lisanihi ve yedi. Kimin ki dilinden, elinden insanlar güven içerisindedir. İnsanlar derler ki işte bu insan diliyle kimseye zarar vermez, eliyle kimseye kötülük yapmaz. İşte o kişidir Allah katında en faziletli insan. Allah Celle Celaluhu diline sahip çıkmayı bizlere nasip eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu mübarek Ramazan ayındayız. En güzel şekilde oruç tutabilmeyi bizlere nasip eylesin. Bakınız, Uhud Dağı'na çıkan bir hoca efendi orada sormuş. Uhud Dağı'nı terk eden okçuların isimlerini bilen var mı? Okçular Uhud Dağı'nı terk ettiler. Biliyorsunuz tam yenmek üzereyken İslam ordusu dağılıvermişti. Okçuların Okçular Tepesi'ni terk etmesi sebebiyle. Kimdir Okçular Tepesi'ni terk eden okçular, o sahabiler? İsimlerini bilen var mı? Kimse cevap verememiş. Çünkü kimse bilmiyormuş. Hoca efendi de cevap vermiş. Ben de bilmiyorum. Çünkü hiçbir kitapta yazmıyor. Sahabiler birbirlerini tanıyorlardı, biliyorlardı. O okçuların kim olduğunu çok iyi biliyorlardı ama hiçbir zaman söylemediler. <clears throat> Sıffin, Cemel savaşları oldu. Birbirlerine girdiler ama gene de birbirlerine kötü sözlerle, onun hoşlanmayacağı şekilde anan vasıflarla anmadılar, anlatmadılar. Eşleri, çocukları, arkadaşları hiç kimse bir şey söylemedi ve açığı kapattılar. Hataları gizlediler, gıybet etmediler. Olanı söylemektir zaten gıybet. Olanı aşikar etmemek adına, o kişiyi üzmemek adına söylemediler, gizlediler. Allah Celle Celaluhu dilimize sahip çıkabilmeyi, kusurları örtebilmeyi, en güzel şekilde kardeşlerimizle geçinebilmeyi bizlere nasip eylesin.
Allah Celle Celaluhu bizleri doğru yolundan ayırmasın, bizleri sevdiği kullar arasına dahil eylesin değerli kardeşlerim. Allah'a emanet olun inşallah.